Of, dizel yirmi üç yetmiş dokuz. Dizel niye bu kadar yükselmiş? yirmi üç yetmiş dokuz dizel mi olur? Şaka yapıyorlar herhalde. Selam millet. Yeni bir videoda, yine bir videoda beraberiz. Randtankstelle'deyim. Uzun zamandan beri Türkiye'de benzin artışlarıyla ilgili video çeken birçok insan oldu. Ve benim Almanya'daki yaşantıyı birebir ve dosdoğru anlattığımı hepiniz biliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi arkamda Randtankstelle'de fiyat listesini görüyorsunuz. Dizel iki otuz yedi, o küçük dokuzları zaten koymasalar olmaz. Onu siz tamamlarsınız. Bakın gördüğünüz gibi iki yüz otuz sekiz, yani iki otuz sekiz dizel. Dizel Türkiye'deki gibi Almanya'da da çok pahalandı. Şimdi bununla ilgili güzel bir video çekmeyi düşünüyorum size. Bir depo ne kadara doluyor? Benim arabam biliyorsunuz Volkswagen Tiguan. Hemen şuradan şöyle göstereyim. Volkswagen Tiguan iki bin dokuz model iki sıfır dizel. E maalesef ben de dizel almak zorunda olduğum için bundan bir sene öncesine kadar yaklaşık bir otuz yedi alıyorduk mazotu. En son aldığımda se-, e, doksan beş euro ödemiştim. doksan beş euro ödemiştim mazota. Hadi gelin şimdi bakalım kaç paraya depoyu dolduracağız. Bunu da sizinle paylaşacağım. Hazır mıyız? Süper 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 dizel. Hop. Dolmaya başladı gördüğünüz gibi. iki otuz sekizden Almanya'ya geldiğimden beri aldığım en pahalı mazot. Gerçekten çok pahalı. Bilmiyorum nedir ne değildir. Kaç para girecek bize? En son aldığım zaman doksan beş avroydu. doksan beş euroya arabayı doldurmuştum. Bakın şöyle de yapabilirim istiyorsanız. Görüyorsunuz. Evet. Gerçekten haşırtlı Blackboard. Evet. Gördüğünüz gibi yüz otuz altı euro. Şimdi bunun hakkında konuşacağız. Şu kasaya gidelim, ödemeyi yapalım. Ondan sonra devam edelim. Dankeschön. Ciao. Schönes Wochenende. Evet, yüz otuz altı euro. Haşırtlı Blackboard. Hatta burada bakın, burada pizzalar var. Çok güzel pizza yapıyor burası. Müthiş. elli yedi litre. Her zaman elli beş ila elli yedi litre arasında mazot alıyorum ben arabama. Işık yandığı zaman alıyorum. Geçen sefer doksan beş euroya doldurmuştum. Şu anda da yüz otuz beş euro dediğimizi düşünelim. doksan beş, yüz otuz beş, yaklaşık kırk euro fazla ödedim. kırk euro. Gördüğünüz gibi Almanya'da da durumlar çok iyi değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Almanya'da da durumlar hiç iç açıcı değil. Mazot aşırı derecede pahalandı. Almanya'daki alım gücü düştü. Şimdi şu mazot videosunu bitirdik. Yani ne olmuş? Almanya'da mazot fiyatları uçmuş gitmiş. Almanya'da Türkiye gibi Fiyatlar hemen hemen neredeyse ikiye katlamış durumda. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Sözcü gazetesinin bir haberi vardı. Sözcü gazetesinin haberinde şunu diyordu. Almanya'da Almanlar yağ bulamıyorlar, un bulamıyorlar, aşırı derecede stok yapmışlar. Haberi buralardan bir yerden size paylaşırım. Bununla ilgili ne kadar doğru ne kadar yalan sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi kameram ve ben Lidl'den içeri gireceğiz. Bakın şurada göstereyim, Lidl'deyim.
Ein Euro brauche ich, ein Euro.
Eine Euro brauchst du?
Ja, ja.
Keine.
Schatz, Schatz.
Tut mir leid. Woher kommst du?
Ich komme aus Somalia.
Somali gekommen.
Ja.
Oh. Bitte.
Dankeschön. Ja, vielen Dank.
Bitte. Viel Spaß, schönes Wochenende.
Ja, ja, ja.
Somali'den gelmiş bir arkadaşımıza da küçük bir yardımda bulunduk. Hemen şu Lidl'e bir girelim abi. Gördüğünüz gibi Almanlar da yerlere çöpleri sıkıştırmış. Bugün çok kalabalıktır. Cumartesi günü bugün. Küçük bir araba alacağım. Şurada gördüğünüz gibi bakın. Şöyle. Hop. Araba için su almam lazım. Arabada suyum kalmadı. Evet, iki tane su alalım. Patlıcanın kilosu bir yetmiş dokuzmuş. Mandalin bir doksan dokuz. Armut bir otuz beşmiş. Şöyle de göstereyim onları. Şu radisyenler böyle güzel. kırk dokuz sentmiş. Limonumuz bitmişti. doksan dokuz sent. Mesela avokadonun gördüğünüz gibi Şili'den geliyormuş. bir otuz dokuzmuş tanesi. Kavunumuz iki doksan dokuzmuş. Rakının yanında iyi gider. Bir tane alalım. Gördüğünüz gibi her yeri yağmalamışlar. Hiçbir şey kalmamış. Uzun zamandır steak almıyorduk. Çok güzel pamuk gibi steakler var. Bakın pamuk gibi. Ama ben birazcık daha yağlı sevdiğimi biliyorsunuz. Yağlı olursa ve ince olursa öbür tarafa geçelim. Bakın kıymalar. Yarım kilosu iki yetmiş dokuz ama bunlar domuz kıyması. Evet. Steak'in kralları burada gördüğünüz gibi. İşte böyle et yağlı olacak. E, işte böyle olacak et. Şu daha iyi. sekiz doksan yedi. Şuradan yoğurt alalım. yüzde on, evet, bu iyidir. Kışlık ayakkabı. on dokuz doksan dokuz. Bakın raflar gördüğünüz gibi boşalmış. Közlenmiş biber. Bir tane bundan alabilirim. Deneme amaçlı. Türk bakkalında daha pahalı bunlar.
Evet, gördüğünüz gibi burada yağ bölümü bomboş. Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptık? Bu zımbırtının şarjı o kadar uzun gitmiyor. Yaklaşık on beş yirmi dakika video çekiyor ve şarjı bitiyor. Biraz önce yardım ettiğim adam yine geldi. Bruder dedi. Bana dedi bir euro var mı dedi. Aynı taktik. Dedim beş euro verdim ya dedim sana biraz önce. Daha ne istiyorsun? Aa dedi Entschuldigung dedi, bilmem ne dedi. Aslında böyle para vermemek gerekiyor. Ama insanlar gördüğünüz gibi Almanya'da da aç. Sıkıntılı. Çok zor günler abicim, çok zor. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız? Rewe Center'a gideceğiz. Rewe Center'ı da sizin için çekeceğim. Bakalım orada da yağ var mı yok mu? Ama bugün hafta sonu olduğu için belki birazcık sıkıntı olabilir ama bunu gündüz de sizin sabahleyin de gitme, e, gideceğim. Bakalım sabahleyin gidince de fiyatlar nedir ne değildir onu da çekeceğim. Şimdi Rewe Center'a gidiyorum. Bakalım orada yağ var mı yok mu göreceğiz. Rewe Center'a geldim. Rewe Center'da şu yağ olayını tekrar bakacağım. Yağ olayını çözmem lazım sizin için. Bakalım yağ var mı yok mu? Bunu bir araştıralım. Evet, gördüğünüz gibi burada da kalabalık var. Yağların olduğu bölüm tükenmiş.
Haben Sie grad, ich habe gerade im Fernsehen gehört, ist im Fernsehen.
Wie bitte?
Ja. Hinter den Gang, ja, hinter dem Gang.
Entschuldigung.
Haben wir nichts mehr da.
Sonnenblumenöl. Keine oder?
Gar nichts da. Gar nichts. Nur Wasser da ist.
Okay.
Restlichen.
Okay, danke schön. Mail?
Mehlabteilung ist ja beim Backartikel.
Okay, danke.
Ähm,
Ganze Mehl habe ich äh,
habe ich auch nicht.
Okay, danke. Evet, gördüğünüz gibi un da yok arkadaşlar. Mehl yani kırk beş sent un. Yağ da yok. Evet, yavaş yavaş ne yapalım? Çıkalım. Bunu görmek istemiştik ama bugün cumartesi günü ve insanlar birazcık stres yapmış durumda.